Toplum sana yalan söyledi. Seni kapana kısılmış, itaatkar, senden beklenene uyan biri olarak tutan bir yalan. Ve en kötüsü de her kelimesine inandın. Hatırladığın günden beri sana gençliğin, varoluşunun zirve noktası olduğu söylendi. 30'lu yaşlardan sonra düşüşün başladığı, 40'ı geçtiğinde ise yapacak pek bir şey kalmadığı. Gerçek hayat, gençken kurallara uyduğun ve uyum sağlamak için çabaladığın o yıllarda başlamaz. Gerçek hayat, şimdiye kadar inşa ettiğin her şeyin aslında başkalarının senden beklediklerinin bir yansımasından başka bir şey olmadığını fark ettiğin anda başlar. Ve o an Carl Jung'a göre genellikle 40 yaşını geçtiğinde gelir. Garip mi geldi? Elbette. Sana öğretilen bu değil. Çünkü kimse sana hayatının ilk yarısının aslında bir prova olduğunu söylemez. Deneyimlerin, başarısızlıkların, hatta tam olarak sana ait olmayan başarıların bir birikimi olduğunu. 40 yıl boyunca biri olman için eğitildin. Uyum sağlaman, belirlenene uyman için programlandın. Ve sonra 40'ına gelirsin ve içinde bir şeyler kırılmaya başlar. Sessiz bir çatırtı, onca çabayla inşa ettiğin o cephede belirgin bir çatlak. Aniden daha önce anlamlı olan şeyler dağılmaya başlar. Seni motive eden şeyler artık seni tatmin etmez. O kadar çok arzuladığın ödüller boş hissettirir. Sorgulamaya başlarsın. Bütün bunlar gerçek mi? Kimse bana bakmadığında ben kimim? Yaptıklarımın ne kadarı gerçekten bana ait ve kimsenin sana anlatmadığı kısım. Bu hayatının en önemli anıdır. Bu uyanış, Jung'un bireyselleşme süreci dediği şeyin başlangıcıdır. Carl Jung bunu acımasız bir netlikle açıkladı. Hayatımızın ilk yarısında dış beklentilere dayalı bir kimlik inşa ederiz. Çocuklarız, öğrencileriz, profesyonelleriz, ebeveynleriz, eşleriz. Ama nadiren kendimiz oluruz. Uyum sağlarız, kılık değiştiririz, bize dayatılan kalıplara sığarız. Ve sonra yolun yarısına geldiğimizde tüm bu maskelerin ağırlığı dayanılmaz hale geldiğinde uyanmaya başlarız. Bu korkutucudur çünkü doğru olduğuna inandığın her şey anlamını yitirmeye başlar. Çünkü başarı, tanınma, onaylanma aniden hiçbir şey ifade etmez. Çünkü seni daha önce tanımlayan roller artık işine yaramaz. Ve orada o varoluşsal uçurumun kenarında iki seçeneğin vardır. Eskiye tutunmak, rol yapmaya devam etmek, sonraki 40 yılı aynı maskeyle yaşamak ya da her şeyi üzerinden atmak ve yeniden başlamak.
Çok az kişinin kabul etmeye istekli olduğu gerçek. Eğer 40 yaşına kendini hiç sorgulamadan, inşa ettiğin her şeyin bir yanılsama olabileceğini hissetmeden gelirsen, bunun nedeni hala uyuyor olmandır. Ve çoğunluk uyuyor. Çoğunluk görmemeyi, sahte bile olsa tanıdık olana tutunmayı tercih eder. Özgünlüğün baş döndürücü etkisindense rutinin o uyuşturan tesellisini tercih eder. Ama gerçekle yüzleşmeye cesaret edenler inanılmaz bir şey keşfeder. Özgürlük. Çünkü senden ne beklendiği konusunda endişelenmeyi bıraktığında kendi şartlarına göre yaşamaya başlarsın. Çünkü sırf yıllardır o yolda yürüdüğün için aynı yönde devam etmek zorunda olmadığını fark ettiğinde başka bir yol seçebilirsin. Çünkü başarının, dünyanın seni ne kadar alkışladığıyla değil, seni gerçekten neyin tatmin ettiğiyle ilgili olduğunu anladığında işte o zaman gerçekten var olmaya başlarsın. Ve seni rahatsız edecek soru, şu anki hayatının ne kadarı gerçekten senin? Her gün yaptıklarının ne kadarı özüne karşılık geliyor ve ne kadarı sadece başkalarının senden beklediklerinin soluk bir yansıması? Yaşıyor musun yoksa sadece bir rol mü yapıyorsun? Bu sorulardan kaçmak, çok derine bakmadan yola devam etmek kolay. Ama bir noktada gerçek ortaya çıkacak. Bir noktada sahteliğin ağırlığı dayanılmaz hale gelecek. Ve o an geldiğinde etrafına bakıp takip ettiğin yolun aslında senin olmadığını fark ettiğinde ne yapacaksın? 40 yaşında düşüş başlamaz, devrim başlar. Bu hiçbir şeyin sonu değil, her şeyin başlangıcıdır. Zincirleri bırakabileceğin, senaryoyu terk edebileceğin, beklentileri yıkabileceğin ve kendi hikayeni yazmaya başlayabileceğin an budur. Soru şu: cesaretin var mı? Jung buna bireyleşme süreci adını verdi. Ben buna yeniden doğuş diyorum. Peki ya sen bu fırsatla ne yapacağına karar verecek misin? Ve işte uyananları hala rüyada kapana kısılmış olanlardan gerçekten ayıran şey geliyor. Ödünç alınmış bir kimlikle yaşadığını fark etmek yetmez. Başkaları tarafından yazılmış bir oyunda sadece bir oyuncu olduğunu bilmek yetmez. Asıl soru şu: bu bilgiyle ne yapıyorsun? Kendin olmayan şeylerden sıyrılmaya başladığında, beklenti, onaylanma, yüzeysel başarı katmanlarını sökmeye başladığında, hissettiğin ilk şey rahatlama değil, boşluktur. Korkunç bir boşluk. Çünkü tüm hayatın boyunca yaptıklarınla, başardıklarınla, başkalarının seni nasıl gördüğüyle tanımlandın. Peki tüm bunları geride bıraktığında ne olur? Tüm soruların en temel ve en ürkütücü olanıyla yüzleşirsin.
Kimse bakmıyorken sen kimsin? Bu yüzden çoğu kişi bu adımı atmamayı tercih eder. Alışıldık kimlikleriyle devam etmeyi tercih ederler. Çünkü sahte bile olsa en azından tanıdıktır. Çünkü boşluk korkusu gerçektir, derindir ve insanı felç edebilir. Ama Jung'un herkesten daha iyi anladığı bir şey var. Boşluk bir son değil, bir başlangıçtır. Kendin olmayan her şeyden kurtulduğunda, kendi varoluşunun o süssüz, filtresiz sessizliğiyle yüzleştiğinde, işte o zaman kendini sıfırdan inşa etme, başkalarının beklediklerine değil, gerçekten kim olduğuna dayalı bir kimlik yaratma fırsatına sahip olursun. Ve gerçek iş burada başlar. Çünkü gerçek özünü bulmak bir gecede olmaz. Anlık bir aydınlanma değildir. Bu bir süreçtir. Bir keşif yoludur, bir deneme yanılma, sürekli bir yeniden keşiftir. Ama anlaman gereken temel bir şey var. Bu süreç yalnız yürünür. Kimse bunu senin yerine yapamaz. Kimse sana bir kılavuz, bir formül ya da net bir yol haritası vermeyecektir. Çünkü gerçek benliğin bir kitapta, bir tavsiyede ya da geçici bir trendde bulunmaz. Deneyimde, eylemde, deneme cesaretinde, risk alma cesaretinde, hata yapma ve yeniden başlama cesaretinde bulunur. Herkes bu noktaya ulaşamayacak. Çoğunluk asla ulaşmayacak. Çoğunluk bildiğine, onlara güvenlik verene, sahte bir güvenlik olsa bile tutunmaya devam edecek. Çünkü her şeyi yıkıp sıfırdan başlamak korkutucudur. Çünkü dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan kendi içine bakmak rahatsız edicidir. Ama eğer yaparsan, eğer gerçekten o boşluğa dalmaya, olmadığın şeyi geride bırakmaya ve korkusuzca kim olabileceğini keşfetmeye cesaret edersen, o zaman Jung'un bize öğretmeye çalıştığı o derin gerçeği anlayacaksın. Hayat, beklentileri karşılamakla değil, onları aşmakla ilgilidir. Ancak olmadığın her şeyden kurtulduğunda gerçekten olman gereken kişiye dönüşmeye başlayabilirsin. İşler burada gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü olmadığın şeyleri yıkmaya başladığında, nihayet sana bahsettiğim o boşlukla yüzleştiğinde beklenmedik bir şey olur. Tanıdığın dünyanın artık aynı olmadığını fark edersin. Daha önce önemli görünen konuşmalar şimdi sana anlamsız geliyor. Seni her sabah yataktan kaldıran hedefler şimdi sana saçma geliyor. Seni daha önce felç eden korkular güçlerini kaybediyor. Sanki gözlerindeki bağı çıkarmışsın ve aniden gerçeği olduğu gibi çiğ, filtrelenmemiş haliyle görmüşsün gibi.
Ve hayır, bu her zaman güzel bir gerçeklik değildir. Ham bir gerçekliktir. Yapaylıklarla, hala hiçbir yere varmayan bir tekerlekte kapana kısıldıklarını fark etmemiş insanlarla doludur. Ve burada kimsenin seni uyarmadığı bir sorun ortaya çıkar. Uyandığında kendini yalnız hissedersin. Çünkü artık başkalarının görmediği şeyleri görüyorsun. Çünkü artık daha önce fark edilmeyen dinamikleri anlıyorsun. Ve en zoru da çünkü artık etrafındaki birçok insanın seninle aynı yolda olmadığını fark ediyorsun. Yüzeysel çıkarlara dayalı arkadaşlıklar buharlaşır. Sadece belirlenmiş bir rolü yerine getirdiğin için var olan ilişkiler boş hissettirmeye başlar. Eskiden zamanını dolduran konuşmalar şimdi sana sadece gürültü gibi gelir. İşte birçok kişinin korkup geri adım attığı yer burasıdır. Çünkü kimse kendini yalıtılmış hissetmek istemez. Kimse belki de yıllarını, hatta 10 yıllarını aslında hiç derin bir bağ kurmadığı insanlarla çevrili geçirdiğini fark etmek istemez. Ama bu sürecin en önemli sınavlarından biridir. Çünkü olmadığın şeyden kurtulduğunda kaçınılmaz olarak sadece senin sahte versiyonun için orada olanlardan da kurtulursun. Bu acımasız ama gerekli bir filtredir. Çünkü ancak kendinin yeni versiyonuna uymayanı bırakmaya cesaret ettiğinde gerçekten ihtiyacın olanı, gerçek bağlantıları, anlamlı ilişkileri çekmeye başlayabilirsin. Yolculuğun ikinci aşaması burada başlar. Çünkü bireyselleşme sadece bırakmakla değil, aynı zamanda yeniden inşa etmekle de ilgilidir. İşte bu, uyananları sadece kafa karışıklığında kaybolanlardan ayıran şeydir. Bazıları bu noktaya geldiğinde umutsuzluğa kapılır, nostaljiye, belki de daha önce şimdi yabancı gelen bir dünyaya hala uyum sağlayabildikleri zamanlarda daha iyi oldukları fikrine tutunurlar. Ama diğerleri çok daha güçlü bir şey anlar. Şimdi bilinçli olarak ne tür bir hayat inşa etmek istediklerini seçme fırsatına sahipler. Düşün, şimdiye kadar hayatındaki çoğu şey dış beklentilerin etkisi altında alınmış kararların sonucuydu. Bir kariyer, bir eş, bir yaşam tarzı seçtin. Sana doğru, başarılı, kabul edilebilir olduğu öğretilenlere dayanarak. Ama şimdi belki de ilk kez kendin için seçim yapma fırsatına sahipsin. Ve işte bir sonraki büyük engel burada ortaya çıkıyor. Hata yapma korkusu. Çünkü başkaları tarafından çizilen yolu takip ettiğinde en azından sadece yapman gerekeni yaptığın bahanesine sahip olursun. Ama kendin karar verdiğinde, özgün bir hayat inşa etmeye başladığında başarısız olursan suçlayacak başka kimse kalmaz. Bu yüzden birçok kişi gerçeği fark ettikten sonra bile hayatlarının kontrolünü ele almaya cesaret edemez. Arafta kalmayı tercih ederler. Artık tamamen uykuda olmadıkları ama hareket etmeye de cesaret edemedikleri o gri bölgede.
Ama işte Jung'un başka bir öğretisi burada devreye giriyor. Bireyselleşme süreci rahat değildir. Kolay olmak için tasarlanmamıştır. Çünkü en çok korktuğun şeyle yüzleşmekle, kendini özdeşleştirdiğin her bir yalanla mücadele etmekle, yeni bir şey inşa edebilmek için eskiyi yıkmakla ilgilidir. Bu bir ölüm ve yeniden doğuş sürecidir. Ve her yeniden doğuş gibi bir karanlık dönemden geçmeyi gerektirir. Ama o karanlığın diğer tarafında olan şey çoğu insanın asla deneyimleyemediği bir şeydir. Mutlak bir özgürlük hissi. Çünkü başkalarının senden beklediklerine göre hareket etmeyi bıraktığında, gerçekten seninle rezonansa giren bir hayat inşa etmeye başladığında inanılmaz bir şey olur. Kaygı yok olur. Asla gelmeyen bir şeyi kovalama hissi dağılır. Dışarıdan onaylanma ihtiyacı ağırlığını kaybeder. Uyum sağlama, kabul edilme, keyfi standartları karşılama aciliyeti yok olur ve onun yerine çok daha güçlü bir şey ortaya çıkar. Huzur. Dış koşullara, başarılara, tanınmaya, onaylanmaya bağlı olmayan bir huzur. Kendi gerçeğine uygun yaşadığını bilmekten gelen bir huzur. Bu, var olmakla yaşamak arasındaki farktır. Tepki vermekle seçmek arasındaki, sana olman gerektiği söylenenin bir kopyası olmak ile kendinin en özgün versiyonuna dönüşmek arasındaki farktır. Kimsenin sana söylemediği son büyük sır, bu sürecin bir sonu yoktur. İşte bu, kendimi buldum, artık tamamen özgürüm diyebileceğin sihirli bir nokta yoktur. Çünkü bireyselleşme bir varış noktası değil, bir yoldur. Hayatının her yeni aşaması, kırman gereken yeni maskeler, bırakman gereken yeni kimlik katmanları, keşfetmen gereken yeni gerçekler getirecektir. Değişen şey şudur. Bir kez uyandığında artık tekrar uyuyamazsın. Ve bu her şeyi değiştirir. Çünkü gerçek hayatın gerçekten kim olmaya cesaret ettiğinde başladığını anladığında her şeyi farklı görmeye başlarsın. Korku yerine netlikle kararlar almaya başlarsın. Sadece senin kim olman gerektiği fikrine uyduğu için orada olanlar yerine gerçekten seninle aynı frekansta titreşen insanlarla çevrelenmeye başlarsın. Sadece dünyanın sana fırlattıklarına tepki vermek yerine niyetle yaşamaya başlarsın. Bu, uyananlarla hala rüyada kapana kısılmış olanlar arasındaki gerçek farktır. Çünkü sonunda en önemli soru şu değildir: Hayatımla ne yapmalıyım? Soru şudur: Kim olmak istiyorum?
Ve bir kez bu soruya dürüstçe cevap vermeye cesaret ettiğinde geri kalan her şey kendi kendine yerine oturmaya başlar. Her şeyin gerçekten yoğunlaştığı yer burasıdır. Çünkü artık biliyorsun, artık geri dönemezsin. Artık bunu duymamış, midendeki o düğümü hissetmemiş, içinde bir şeylerin hareket ettiğini fark etmemiş gibi davranamazsın. Gerçekle ilgili sorun budur. Onu bir kez gördüğünde görmezden gelmenin bir yolu yoktur. Görmezden gelmeye çalışabilir, dikkatini dağıtabilir, rutine dalabilir ve hiçbir şey değişmemiş gibi davranabilirsin. Ama zihninin en derinliklerinde bir şeyler çoktan kırıldı. Ve o çatlak, sen onu sonuna kadar takip etmeye cesaret edene kadar sadece büyüyecek. Çünkü cehalet içinde yaşamaktan daha kötü bir şey varsa o da uyanıp bu konuda hiçbir şey yapmamaktır. Ama işte en önemli kısım geliyor. Tüm cevaplara sahip olman, her şeyin net olması gerekmiyor. Sadece ilk adımı atman gerekiyor. Hissettiğin korku, belirsizlik, belki de hata yapıyor olma hissi. Tüm bunlar sürecin bir parçası. Ve sana bir şey söyleyeyim. Eğer korku hissetmiyorsan o zaman gerçekten ilerlemiyorsun demektir. Çünkü büyüme her zaman rahatsız hissettirir. Dönüşüm her zaman acı verir. Bu yüzden çok az kişi buraya kadar gelir. Çünkü çoğunluk analiz felcine takılıp kalır. Harekete geçmeden önce sonsuz bir kesinlik arayışında kaybolur. Ama kesinlik başlamadan önce gelmez, yolda gelir. O zaman işte meydan okuma. Beklemeyi bırak, bir işaret aramayı bırak, izin istemeyi bırak. Kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Kimse sana şimdi tam zamanı demeyecek. Çünkü mükemmel an diye bir şey yoktur. Sadece harekete geçmeye karar verdiğin an vardır. Ve o an şimdidir. Dünyanın uyanışını alkışlamasını bekleme. Tanınma, koşulsuz destek ya da kurulu düzeni yıkmaya cesaret ettiğin için tebrik bekleme. Çünkü kendi gerçeğine göre yaşamaya başladığında kaçınılmaz olarak henüz aynı şeyi yapmaya cesaret edemeyenler için bir tehdit haline geleceksin. Seni eleştirecekler, sorgulayacaklar, şüpheye düşürmeye çalışacaklar. Ve bunu sen olduğun için yapmayacaklar. Senin dönüşümün onlara kendi eylemsizliklerini hatırlattığı için yapacaklar. Çünkü senin hareket ettiğini görmek, onların hala yerinde saydığını fark etmelerini sağlıyor. Orada sağlam durmalısın. İşte orada bu yolun onlar için değil, senin için olduğunu hatırlamalısın. O yüzden onay arama, geçerlilik arama, izin arama. Çünkü kim olduğuna karar verebilecek tek kişi sensin. Ve şimdi karar senin.
Hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam edebilirsin ya da bunun seni değiştirmesine izin verebilirsin. Her zaman yaptığını yapabilirsin ya da tamamen yeni bir yönde yürümeye başlayabilirsin. Ama ikinciyi seçersen, eğer gerçek hayatına doğru ilk adımı atmaya karar verirsen, işte bir hatırlatma. Asla geç değildir. Asla karanlıkta ne kadar zaman geçirdiğinin, sana ait olmayan bir kimlikle kaç yıl yaşadığının önemi yok. Önemli olan tek soru şudur. Bundan sonra ne yapacaksın? Çünkü hayatın yazılmamıştır. Sabit bir kader, önceden belirlenmiş bir son yoktur. Bundan sonra gelen her şey sana bağlı. O zaman söyle bana, gerçekten yaşamaya başlamaya hazır mısın? Eğer buraya kadar geldiysen şu cümleyle bir yorum bırakmanı istiyorum. Uyanış geri döndürülemez. Mesajı gerçekten anlayanların, ilk adımı atmaya hazır olanların kim olduğunu bilmek istiyorum.